Merhaba, ben Nilay. Bugün sizinle yeni sevincimi paylaşmak istiyorum. Yeni kitabım, yedinci kitabım yayınlandı. Şimdi internet sitelerinde ve kitapçılarda bulabilirsiniz. Eğer dedektiflik hikayelerinden hoşlanıyorsanız, bir parçada kendini bulma ya da arama hikayesi seviyorsanız Patron Kim'in yolculuğuna davetlisiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu benim yedinci kitabım ve ilk resimsiz kitabım. Şimdiye kadar ortaokula kadar her yaş grubuna yazdım. Şimdi ise ortaokullara sesleniyorum ve tüm çocuk kitabı severlere. Tabii diyorsanız ki ben ya da benim çocuğum, öğrencilerim gelişmiş bir okuma düzeyindeler. O zaman dördüncü sınıflarda okuyabilir. Patron Kim'i biz daha İzmir'de yaşıyorken yazmaya başladım. Her zaman olduğu gibi önce küçük bir konu, koskoca bir holdingde hayvanlar çalışsa, sonra hayvanların özellikleri, sonra hayvanların da etiketlerinin olduğu, bu etiketlerle hangi hayvan hangi birimde çalışırdı sorusu derken e, bu böyle dümdüz anlatılmaz. Acaba bir macerası mı olsa yoksa bir dedektiflik hikayesi mi olsa gibi adım adım gelişen, hatta bazı adımlarda değişerek ilerleyen bir yolculuk oldu. Tüm bu söylediklerim tabii ki çok uzun zamana yayıldı. Ben ilk notumu fikir bulmaktan başlarsak iki bin on sekiz yılında düşmüşüm. Tabii o tarihten bu yana her gün oturup bu kitabı mı yazdım? Hayır. Üzerinde uğraştım, araştırmalarımı yaptım, belgeseller izledim, ana çatıyı çıkardım ama hala çok boşluklar vardı. Sonra bir yıl geçti, ben kitabı dinlenmeye bıraktım. Sanırım iki bin yirmi yılında bir şeyler daha karaladım. Bu arada araya başka projeler girdi, hatta onlar yayınlandı. Sonra da iki bin yirmi birde hazır ortalık durulmuş, ben işi bırakmış ve evde kafam rahatken ve bu projeyi teslim edebileceğim, bu işi anlayabilecek bir yayın evi de varken zamanı gelmişti. Yayıncıma konudan, işleyişten, kitabın mesajından bahsettim. Onlar da bu konuyu heyecanla karşıladı ve oturup hikayenin üzerinden tekrar geçtim. Yine değişmedi mi? Değişti ama çok keyifli değişti. Bittiğinde ise artık başka gözlerinde görme zamanı gelmişti. İşte bu aşamada güvenilir gözüne, becerisine, profesyonelliğine ve iyi niyetine güvenebileceğiniz ve anlaşabileceğiniz bir editör şart. Bu editör de tabii yine aynı özelliklere sahip bir yayın evinde oluyor. Bu alanda çalışanlar zaten bilir ama çalışma niyeti olanlar da buradan duymuş olsun. İyi bir editör öyle bir nimet ki anlatamam. İşte ben de editörüm sevgili Gülce ile karşılıklı bir çalışmanın ardından kitabım baskıya hazır hale geldi. Kapağı benim ikinci kitabımın çizimlerinin de yaratıcısı olan Ece Zeber çizdi. Çok da sevdik. Bu kitabın resimsiz olması yönünde ortak bir karar aldık. Çünkü her şeyiyle okur hayal etsin istedik. İçindeki tasvirler onları yönlendirsin, kendi dünyalarını kursunlar istedik. Zaten ortaokul yaş grubu okuyacağı için de bunu rahatlıkla yapabileceklerdir. Ve benim de onlarla buluşmalarımda duyduğum genellikle bu kadar çizim olmasa kendimiz hayal etsek daha iyi oluyor gibi cümleler olduğundan Gönül rahatlığıyla çizimsiz bir kitap yaptık. Kitabın yayın yolculuğundan kısacık bahsettikten sonra gelelim bu kitabın ne dediğine. Bu kitapta macera, problem çözme, kişilik tipleri, kendini ifade etme, kendini bulma, karar verme, motivasyon, eğitim, kariyer, farklılıklar, farklı hissetme, ait hissetme, kendin olma, toplumsal etiketler gibi farklı başlıklar bulabileceksiniz. Arka kapakta da belirttiği gibi seçtiklerimizi neden seçeriz sorusu üzerine durabilirsiniz ve benim en sevdiğim soru, bir şeyi sırf yapabiliyorsunuz diye yapmak zorunda mısınız sorusuna da cevap arayabilirsiniz. Konusu da kısaca şöyle. Etiket A Ş'de farklı özelliklerde ve türlerden hayvanlar çalışır ve dünyanın en iyi etiketlerini üretirler. Herkes çok çalışır ve herkes başarılıdır. Gelin görün ki günlerden bir gün patron yerini gizemli, kim olduğu bilinmeyen birine bırakır ve kimsenin bilmediği bu yeni patron şirket içinde radikal değişiklikler yapar. Olay da buradan sonra başlar. Yeni patron kimdir ve herkes bu denli başarılıyken neden böyle bir değişikliğe gitmektedir? Hani değişiklikler zaman zaman sonunda iyi bir şey olacağını bilsek dahi çoğumuzun içini titretir ya. İş değiştirmek, hayat değiştirmek, ev değiştirmek, daha bir sürü örneğini sayabilirim ki bırakın köklü değişiklikleri, iş yerinde masamız bile değişse bir olay çıkarasımız gelir bazen. İşte o değişikliğin yarattığı hissi hikayede yakinen göreceksiniz. Bir de şu etiketleme meselesi. Hani küçüklüğümüzden beri belki biz gerçekten öyle olduğumuz için, belki ufacık bir hareketimizden başkaları bize onu yakıştırdığı için bir etiket, bir tanımlama gelir üzerimize yapışır ya. Hatta bazen öyle bir yapışır ki biz de kabul ederiz. Sonra bir gün bir özelliğimiz ya da kendimizi tanımladığımız bir durumda deriz ki ben gerçekten öyle miyim? Ya da herkesin kendisinde olsun istediği bir özelliğimiz vardır. İyidir de ama biz onu kullanmak istemiyoruzdur. Onun üzerinde yükselmek istemiyoruzdur ama sırf öyle tanımlandığımız için bize yapışır kalır. Biz de hiç sorgulamamışızdır ama o kalıp içinde de rahat değilizdir. İşte o durumu da bu hikayede göreceksiniz ve bir taraftan da hala bir sorunumuz ve çözüme belki bizi götürecek olan bir sorumuz var. Şu yeni patron kim? Peki sınıfıyla bu kitabı okuyacak olan öğretmenlerim sınıfta bu kitapla neler yapabilirler? Bu kitabı Türkçe, görsel sanatlar, yabancı dil, drama ve rehberlik derslerinde değerlendirebilirsiniz. Tekir Kitap'la birlikte süper bir öğretmen kataloğu hazırladık. Yayın evine ulaşırsanız o kataloğu da edinip bir rehber niteliğinde kullanabilirsiniz. Ben burada bir kısmını anlatacağım ama geri kalanı ve detaylı bir P dört C ile drama uygulama etkinliğini edinmek isterseniz dediğim gibi Tekir Kitap'a yazın. Türkçe dersinde macera ve dedektiflik türünde sevdiğiniz örnekleri ve özelliklerini konuşun. Hikayedeki her bir karakterin güçlü ve zayıf yanlarını çıkarın. Seçtiğiniz bir karakterin çocukluğunu ve iş hayatına başlayana kadarki yaşamını anlatan bir hikaye yazın. Karakter tiplerini çıkarın ve kendinize en yakın hissettiğiniz karakteri ve neden yakın hissettiğinizi yazın. Kitapta geçen zamanında yaşarken dikkat etmen, gözünü açıp çevrene ön yargısız bakabilmen gerekir ki zamanı geldiğinde ihtiyacın olduğunda o sana ipucu olsun dedi cümlesi üzerine sohbet edin.
Görsel sanatlar dersinde kitapta anlatılan şirketi ve çevresindeki mekanı kapakta gördüğünüzden farklı olarak resimleyin. Kitaptaki karakterlerin ve görev değişimlerinin anlatıldığı bir afiş hazırlayın. Yabancı diller dersinde iş yerinde geçen ikili bir diyalog yazıp arkadaşlarınızla karşılıklı canlandırın. İş yerinde oluşan bir problem hayal edin ve problemi genel müdürünüze anlattığınız bir diyalog yazın. İş yerlerinde olabilecek aksaklıklar konusunda ebeveynlerinizden destek almayı unutmayın. Rehberlik dersiniz varsa rehberlik öğretmeninizle, yoksa sınıf öğretmeninizle birlikte karakter tipleri araştırması yapın. Kendi karakter tipinizin güçlü ve zayıf yönlerini inceleyin. Zihin haritalama tekniğiyle hedef belirleme ve belirlediğiniz bir hedefe doğru giden yolculuğunuzun hatlarını çizme çalışması yapın. Gelelim P dört C oturumlarınıza. Etiket nedir? Etiketlemek ne işe yarar? Yapmayı sevdiğin şeylerle iyi yaptıkların her zaman aynı mıdır? Hayatındaki tüm kararları kendin vermen mümkün müdür? Sorularını kullanabilirsiniz. Ayrıca kitapta geçen şu cümlelerden yola çıkarak bir sorgulama başlatabilirsiniz. Etiketlerin hep tepedekilerin işine yaradığı sanılır. Bu etiketin tepedeki bir aslanı mutlu ettiği düşünülür ancak onlar için de bu durum iyi değildir. Hayatı boyunca sırf iyi görünüyor, herkes alkışlıyor diye bir hayvanı bir yere kapatırsanız ve bunun iyi olduğuna ona inandırırsanız onu bir hapishaneye kapatmış olursunuz. Gerçek bir hapishaneden tek farkıysa hapistekinin hapiste olduğunu bilmemesidir. Kitabı okuduktan sonra kendiniz, çocuğunuz ya da öğrencileriniz okuduktan sonra fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu yepyeni heyecanı sizinle paylaştığım için çok çok mutluyum. Siz bu aralar neler okuyorsunuz onu da yorumlara bırakmayı unutmayın. Neden? Çünkü merak ediyorum. Başka güzel kitaplarda görüşmek dileğiyle, sevgiler.